Herkese merhaba. Ben karma astrolog, yaşam koçu ve yetişkin eğitimi uzmanı Gülsen. Bu kanalda sizlerle astroloji, kişisel gelişim ve içsel farkındalık konuları üzerine paylaşımlar yapıyorum. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için de bildirim ziline basmayı unutmayın. Bugün astroloji ile ilgili merak edilen, bana sıklıkla sorulan bazı sorular hakkında konuşmak, bunları yanıtlamak istiyorum. Bunlardan ilki ve en çok sorulanı astrolojinin bilim olup olmadığı. Astroloji bilim mi? Cevap çok nettir. Hayır, astroloji bilim değildir. Astroloji, matematik, geometri, istatistik, psikoloji gibi çeşitli, hatta tabii ki astronomi dahil olmak üzere çeşitli bilim dallarından faydalanıyor olsa da, onların tekniklerini kullanıyor olsa da bilim değildir, bilim dalı değildir. İnsanlığın bilgi havuzunda yer alan ve göksel olaylar ile yeryüzündeki olayların, kişilerin, kurumların, durumların eş zamanlılık prensibi ile ilişkileri ve döngülerini inceleyen bir bilgi kümesi astroloji. Bilim dalı değil. Bir diğer soru ise astroloji fal mıdır? Fal değilse astrolojik tahminler nasıl gerçekleşiyor? Daha önceki videolarda da astrolojinin eş zamanlılık prensibi ile döngüler üzerinden çalıştığını açıklamıştım. Göksel ve yersel döngülerin oluşturduğu eş zamanlılıkla elde edilen insanlığın bilgi bankasında yer alan bu bilgi birikimini kullanmak fal değildir. Astroloji ile yapılan gelecek tahminleri de aslında gezegenlerin ve yıldızların gelecek dönemde gerçekleştireceği zaten astronomik olarak belli olan döngüler ekseninde hesaplanarak analiz edilmesiyle yapılır. Bu hesap ve analiz için yine belirteceğim üzere matematik, istatistik, psikoloji gibi farklı disiplinlerden faydalanılır. Astrolojiye inanmak günah mıdır? Astroloji gözlem, hesaplama ve analizlerden oluşan bir bilgi kümesi dedik. Dolayısıyla bu bilgi kümesinin, bu hesaplamalarla, gözlemlerle gerçekleştirilen bu bilgi kümesinin inançla bir ilgisi yoktur. İnanç temelli bir alan değildir. Bu inanç temelli olmayan bilgi kümesini alıp almamak ise size kalmıştır.
Çok sorulan sorulardan ve kafa karışıklığına neden olan sorulardan bir tanesi de astroloji kader midir? Şimdi astrolojinin kader olup olmadığını anlamak için öncelikle karakterimizin önemini anlamamız gerekir. Çünkü karakterimiz seçimlerimizi etkiler. Astroloji ilminden faydalanarak karakterimizi analiz edebiliriz. Burada önemli olan farkındalıklı bir birey olarak karakterimizi oluşturan etmenleri iyi anlamaktır. Bunları iyi anlayabilirsek seçimlerimizin altında yatan nedenleri, o seçimlere karşı içsel itilimlerimizi fark edebiliriz. Karakterimizi değiştiremeyiz ama astrolojiyi doğru bir araç olarak kullanabilirsek tutum ve eylem kalıplarımızı şekillendirebiliriz. Bunun için elbette farkındalık önemlidir. Dolayısıyla bu sorunun yanıtı astroloji kader midir sorusunun yanıtı kişiye ve kişinin farkındalık durumuna göre değişir. Peki bu ne demek? Yani ben karakterimi ve onu şekillendiren unsuru anlayabilirsem, kendime dair bir farkındalık geliştirebilirsem, eylemlerimin sorumluluğunu alabilirim. Çünkü karakterim kararlarımı ve kararlarım da eylemlerimi şekillendirmiştir. Elde ettiğim netice ise karakterimin ürünü olacaktır. Ben böyle bir karaktere sahip olduğum için bu kararı aldım ve bu eylemlerde bulunup bu sonucu ürettim demektir. Diğer yandan gölge yanımız olarak tarif edebileceğimiz, farkında olmadığımız ya da bastırdığımız ve bastırdığımız için bize zorluklar yaşatan ve hatta farkında olmasak da bizi yönlendiren bazı özelliklerimiz vardır. İşte bu özelliklerimizi aydınlatmak, o yanımızla yüzleşmek, gerçek özümüzle tanışmamız demektir. Eğer astroloji aracılığıyla kendimizi bir bütün olarak tanıyıp anlayabilirsek, tutum ve eylem kalıplarımızı şekillendirebiliriz. O zaman da kaderin oyuncağı olmaktan kurtuluruz. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Sizin de merak ettiğiniz astroloji ile ilgili kafanızda sorular varsa lütfen videonun altında benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esenlikler dilerim.